Hayda, o ses ne ya? Ya kapıdan korkunç bir şey gelirse? Hemen yorganın altına girmeliyim. Yorganım beni korur. <laughs>
Yav ne bağırıyorsunuz? Şu evde bir huzurumuz olmayacak mı bizim? İşten gelmişim, yorgunum zaten. Başımı şişirdiniz dır dır dır. Defolun, gözüm görmesin sizi. Çay yok mu ya? Çay çay.
Aha, eve yaklaştık. Uyuyor numarası yapayım da eve kadar taşısınlar. Hihi. Yarın okul var ya. Erken yatayım bari. Of, çok yoruldum ya. Neyse bir saat uyuyayım bari, sonra kalkarım.
Bugün okul nasıl geçti?
Of, iyi.
Öğretmenleriniz ödev vermedi mi?
Hayır.
Niye oturdun sen o bilgisayarın başına? Biraz ders çalışsana.
Of anne ya.
Seninle sınav zamanı görüşeceğiz. O sınavların bir kötü gelsin, o zaman görüşeceğiz.
Aşkım yazışıyorduk işte, niye aradın?
Aşkım biz neden sürekli yazışıyoruz? Niye hiç aramıyorsun beni? O sesler ne?
Benim kapatmam lazım.
Atmosferle uzay arasındaki sınır tam olarak tespit edilmemekle beraber 10.000 kilometre yükseklik atmosferin sınırı olarak kabul edilir.
Hayda. Öğretmen bana bakarak anlatmaya başladı. Neyse anlıyormuş gibi kafa sallayayım bari. Bir de merakla dinliyormuşum gibi yapayım.
Sıcaklığının değişimi eğilimi katmanlara göre farklılık gösterse de yoğunluğu zemininden en
Hı, öyle mi? Of, İnşallah soru sormaz ya.
Bundan sonra gözüme görünme artık. Benim senin gibi bir evladım yok. Ne halin varsa gör. Yavrum, çay yaptım, hadi gel içelim.
Ha, dur dur bak şimdi sana kimi vereceğim. Verme verme, konuşmak istemiyorum ya.
Kemiklerini kırarım senin, al şu telefonu.
Ya bana ne bana ne, konuşmayacağım hiç.
Defol git. Gözüm görmesin seni.
Hehe, ıskaladın ki.
Bir daha evde top oynamak yok.
Yo, oynayacağım.
Oğlum dayak mı istiyorsun sen?
Anneanne. Efendim kuzum. Evin içerisinde top oynayıp önüme gelen her şeyi kırabilir miyim? Oyna güzelce yavrum. Oy kurban olurum sana. Bugün çok mutluyum. Keyfimi hiçbir şey bozamaz. Efendim anne.
Oğlum yemeğin altını kapattın mı? Kemiklerini kırarım senin. Bir daha görmeyeceğim. Gel buraya gel, duydun mu?
Eyvah, annem kardeşime kızıyor. Kesin benim de yanıma gelecek.
Sen ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum anneciğim.
İyi, bu kapı açık kalsın.
Tabii anneciğim.
Şu odanın haline bak. Püh. Videoya çekeyim de arkadaşlarına göstereyim. Rezil ol. Şuna bak şuna. Allah kahretmesin seni.
Anne çorbayı az koysana ya.
Tamam oğlum, az koydum zaten.
Anne ben bu kadarını içemem ki. Az koy dedim o kadar.
Şu çorbayı içsen, biraz bağırsakların yumuşasa ne olur yani? Yok ama anne kim ki? Niye sözümü dinleyesin? Oğlum şu çöpleri döksene.
Tamam anne. Tuvalete gidip geleyim dökeceğim.
Ben kendi işimi kendim görürüm. Allah sizin elinize düşürmesin. Sizin gibi evlat olmaz olsun.
Oğlum yatağını toplasana. Bu ne böyle? Anne gece yine yatacağım zaten ya. Kalsın işte. Ne demek kalsın? Eve misafirler falan gelirse bu rezilliği görünce ne diyeceğiz? Ya el alem odamıza girip yataklarımıza mı bakıyor? Toplamayacağım işte. Toplayacaksın. Toplamayacağım. Tamam kanka tamam, yarım saate oradayım. Beyler Ömer çağırıyor. Hanginiz gidiyorsunuz? Ömer depresiftir, ben giderim. Hem dertleşmiş oluruz. Annem nasıl sakin kalabiliyor ya? Şu ağza bak. Şapur şupur yiyor. İştah falan bırakmadı insanda yeminle.
Oğlum getir bardağını, çay koyayım.
Baba yavaş, yanacaksın.
Bağda koy. Sınavın nasıl geçti? Beceremedin değil mi?
Baba beni sanayiye ver ya. Çalışır, para kazanır, eve de yardım ederim. Kirayı da öderim.
Canım oğlum.
Aha dayak yemekten kurtuldum ya lan. Babam, canım babam. Bak sana neler hazırladım.
Para bitti.
Baba maaşın daha bugün yattı ya. Ne ara bitti?
Borçları ödedim.
Ya çocukluğumdan beri borç borç. Ne zaman bitecek bu borç?
Oğlum benim şu çorapları kirli sepetine atsana.
Ne yaptın sen? Baban duymasın, gebertir seni.
Anne niye bağırıyorsun ya? Babam içeride duyacak şimdi. Hem vallahi yanlışlıkla oldu.
Bağırma bağırma, baban duyacak. Televizyonu kırdığını öğrenirse çok kızar.
La kim kırdı televizyonu?
Abi ben bu saç modelinden istiyorum.
He he hallederiz. Nasıl oldu?
Senin ben elinin ayarına s**eyim.
Ha.
Eline sağlık abi, çok güzel oldu. Bir daha artistlik yapar, milleti rahatsız etmeye çalışırsan seni daha kötü döverim. Ulan aslında biraz cesaretli olsaydım, iki tane yumruk sallasaydım böyle olurdu ama işte. Ne bakıyorsun lan? Seni bir daha buralarda görürsem pis ederim ha.
Aha vallahi konuşacak. Baba diyecek.
Ha?
Hadi oğlum, hadi baba de. Hadi.
Tablet, tablet, tablet.
2 kere 2 kaç eder? Söyle. Söyle çabuk söyle.
Lan insene şuradan. İnmiyorum, sana ne? Ben burada çok mutluyum. Lan bak in in. Düşeceksin sonra annem bana kızacak. İnmeyece.
İyi misin lan?
Kayıp mı oldun delikanlı?
Evet amca, ailemle geziyorduk. Sonra ben kayboldum.
Tamam, babanın numarasını ver, arayıp haber edelim.
Ya amca, hangi çocuk babasının numarasını bilir ki?
Tamam, o zaman annenin numarasını ver.
Doğru konuş lan. Anayı bacıyı katma. Asıl sen annenin numarasını. Oğlum sen hala giyinmedin mi? Hadi hadi geç kalacaksın.
Soğuk.
Oğlum hava soğuk, montunu giy.
Hayır anne ya.
Giy dedim.
Öf anne ya, bana giydirdin şu montu, havaya bak. Yandım resmen. Yine montu elimde taşıyacağım. Ekstra yük olacak. Of, ne bitmez bir yolmuş bu ya. Neyse biraz uyuyayım bari. Oğlum neredesin lan? Evine gelmesek varlığından haberimiz olmayacak. Mesajlara da bakmıyorsun. Ne yapıyorsun sen? Ha ya, mesajını gördüm ama sonra cevap veririm dedim. O sırada bir işle meşguldüm. Derken işte başka bir şeyle ilgilenmeye başladım. Mesaja da cevap vermeyi unuttum. Dalgınlığım ve unutkanlığım had safhada. Ben de aynıyım lan. Kardeşim. Kardeşim. İşte geçen evden şesmiye aldım. Şesmiye ne lan? Şemsiye o bir kere. Dilim sürçtü ya. Lan gülmesene. Yine geldik sabahın köründe. Ah, çok uykum var. Neyse şöyle hocayı dinliyor gibi yapayım da belki sözlüğe yüz verir. Dinlemediğimi anlıyor mu acaba? Aha sözlü yapıyor. Allah'ım ne olur bana sormasın. Şimdi şu kapıdan eli silahlı adamlar girse, ben de gidip onları dövsem. Ulan ne havalı olurdum var ya. Of, canım çok sıkıldı.